Evet arkadaşlar, bugün günlerden prenses arkadaşımla beraber pet shop gezme günümüz. Eksiklerimiz varmış, onları alacağız.
Hadi kızlar.
Hmm, şimdi şöyle bir bakıyoruz. Burada oyuncaklar, mama tabakları.
Siz Pet Shop'a gelip de mama almaya mı geldiniz?
Hmm, bunlar bize göre değil.
Hı? Prenses.
Buradan başka bir pati dostumuz daha geçmiş.
Evet. Oyuncak alacağız değil mi kızım?
Hmm, kokluyoruz. Evet geçmiş. Şu an onun kokusunu alıyoruz arkadaşımla beraber.
Hadi bak sana da.
Neyse, hmm, burada kemikler var, konserveler var.
Yok yok, hayır hayır, böyle tutmak yapalım
Evet, tam aradığımız yer burası.
daha kolay olur ya şu an.
Biraz daha burada kalabiliriz annişler. Evet, kemiklere bakar mısınız?
Aldıklarınızı aldığınız zaman aldıydım değil mi? Geç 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 hadi kızım.
Seç beğen al. Ya anne, nereye çekiştiriyorsun sen beni ya? Geliyorum işte. Gel arkadaşım prenses, gel. Bu ara tarafa gidelim. Belki şu anne kadınları atlatabiliriz. Burada da hmm, neler varmış? Kedi oyuncakları, kedi kumları, taşıma çantaları filan.
Seslendirin böyle yaparız.
Ay huylandım. Öz çekiştirme beni anne kadın. Ya siz bizi bir rahat bıraksanıza ya. Bırakın şu tasmalarımızı. İstediğimiz gibi böyle koklayalım, koşalım. Burası bize ait değil mi? Öf, çekilin şu.